Ben denize de atladım bir anda çocuk yok denince. Vallahi babasıyla birlikte aradık. Sorsan hatırlar beni. Konuştuk da.
Sizinle birlikte başkaları da var mıydı?
Evet, 7-8 kişi.
Evet.
Hadi kalk bir hava alalım. Hadi hadi.
Kalan son üç mağazanın görüntüleri de geldi savcım.
4 aileyi de eledik. Tişörtler evlerinde çıktı. Yani şüpheli hiçbir durum yok.
Çıktılar. Ilgaz savcım, Ceylin savcım.
Ceylin savcım. Ceylin savcım, evinize bir çocuk tişörtü gönderilmiş. İçinde kızınızın saçı çıkmış. Mercan yaşıyor olabilir mi?
Kızınız kaçırıldı mı Sayın Savcım?
Kızınızı kim kaçırdı Sayın Savcım?
Bir düşmanınız olabilir mi Ilgaz Savcım?
Kıyafetleri kim gönderdi Sayın Savcım?
Fidyeden bahsediyorlar, doğru mu efendim?
Ilgaz Savcım, bir düşmanınız olabilir mi?
Açıklama yapmayacak mısınız?
Bir düşmanınız olabilir mi Ilgaz Savcım?
Eren.
Savcım?
Dışarısı gazeteci kaynıyor. Nereden haber oldu bunların? Yayın yasağı koydurmadık mı? Gizlilik kararı aldırmadık mı?
Savcım vallahi ben kondu diye biliyorum ya. Ben hemen bilgi alıp geliyorum, hemen.
Eğer Mercan'a bir şey olursa kendi ellerimle öldürürüm o Efe savcıyı.
Evet, nedir?
Ne yayın yasağı konmuş ne de gizlilik kararı.
Senin ben sülaleni...
Ceylin.
Ilgaz sakın durdurma beni.
Ne durdurması? Gidip birlikte hesap soracağız. Hadi, hadi.
Hah, geliyorlar, geliyorlar. Ilgaz Savcım, Sayın Savcım açıklama yapmayacak mısınız?
Sayın Savcım, kaçıran kişiye bir mesajınız var mı?
Doğru mu?
Sayın Savcım cevaplamayacak.
Teşekkür ediyorsunuz Sayın Savcım.
Sayın Savcım,
Kaçıran kişiye bir mesajınız yok mu?
Yok amirim, valla biz de en az onlar kadar aradık. Bulamayınca hanımla geri döndük.
Başkomiserim. Hı. Biraz da ben bakayım istiyorsunuz. Bir ara verin isterseniz.
Ha yok sağ ol Umut ya. Zaten çok az kaldı, ben bitiririm. Ama bir kahveye falan hayır demem ha.
Bu size zaten.
Ya sen nasıl bir kralsın ya. Var ol kardeşim benim, sağ ol.
Kolay gelsin başkomiserim.
Sağ ol canım, sağ ol.
Evet. Kimlik tespiti için adınızı soyadınızı alalım.
Ekrem Zengin.
Ekrem Zengin.
Evet.
Niye gizlilik kararı aldırmadın?
Amacın ne senin ha?
Söylesene savcı, nerede gizlilik kararı?
Bir sakin olur musunuz savcım? Ne olduğunu bile anlayamadım.
Senin dün gizlilik kararı aldırıp yayın yasağı koydurman gerekirdi.
Tamam yaptım, ikisini de yaptım.
O zaman niye gazeteciler bizim burnumuza mikrofonlarını dayadılar? Ha, niye?
Bir müsaade eder misiniz savcım? Yemin ederim ben talepte bulundum. Kalemi çağırayım, gelsin anlatsın. Hemen odama gelin.
Buyurun savcım.
Mercan Kaya'nın dosyasının gizlilik kararı, yayın yasağı neden işleme girmedi?
Ben o evrağı işleme almayı unutmuşum savcım.
Yaptığınızın neye mal olduğunun farkında mısınız siz?
Torunun apandisti patlamış da acil gitmek zorundaydım. Çok, çok özür dilerim.
Tamam Suna Hanım. Hemen halledin şimdi.
Hemen, hemen savcım.
Savcım ben sizi anlıyorum. Bana kızmanızı da... Ama yemin ederim biz aynı taraftayız.
Gördüğümü gördün mü sen bunu?
Evet, ne sakladı o?
Ela'nın annesinden kalma kalemiydi.
Emin misin?
Evet. Kız bana göstermişti. Bir de gözümüzün içine baka baka kilitledi. Neyin peşinde bu gerizekalı ya? Ne saklıyor olabilir? Şu an o çekmeceye bakmak için ölüyorum.
Ceylin. Ceylin.
Ne oluyor ya? Ne oluyor savcı?
Ceylin. Yürü yürü.
Yangın.
Yangın çıkmış. Koş Ceylin hadi.
Tamam.
Hadi. Koş koş.
Çıkalım.
Savcım siz bir şey duydunuz mu? Ne oluyor ya?
Şu an çok yanlış bir şey yapıyoruz.
Gram umurumda değil. Kilitli tabii. Nasıl açacağız bunu ya?
Dur. Bırak bana, bırak.
Bu ne ya? Gerçekten ruh hastası bu. Manyak. Hah bak. Ela'nın rahmetli annesinden kalma bu. Manyak mı ya? Ruh hastası bu.
Bu nasıl bir saçmalık? Ceylin.
Ben bunu o gün sahilde kaybettim.
Tutukluyu nezarethaneye götürün. Ama da yanıyor içerisi hakim bey.
Efe nerede görüyor musun?
Hah kalemi.
Suna Hanım. Efe nerede?
Gitti. Demin arabasına binip gitti.
Arama. Evini biliyor musun?
Biliyorum.
Evine gidelim.